Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, Ekim ayının ortasına geldik ve arkadaşlar Chery biliyorsunuz bu aya zamla başlamıştı. Bir fiyat listesi açıklamıştı ki nitekim Chery ön plana çıkartılan neydi? Muadil firmalara göre hem donanımlı hem de daha uygun olmasıydı. Ama Chery Mart ayından beri ciddi anlamda zamlarla gele gele arkadaşlar artık hem kredi ulaşılabilirliğinin zorlaşması hem de mevcut durumda fiyatlarının da artık normal seviyelere gelmesi ve yine Ekim ayında da zam yapması arkadaşlar Chery cephesinden de bir adım attırdı. Fiyatlarda bu ay zam vardı ama yine arkadaşlar kampanya ile bize geri dönüş yaptığını görüyoruz. Yani umdukları gibi burada da olmuyor. Mesela arkadaşlar Tiggo 7 Pro modelinde 50.000 TL takas desteği. Yani şu an takas destekler arkadaşlar indirim aslında da takas desteği deniliyor. Bunu Honda ve MG cephesinde duymuştuk arkadaşlar ve 100.000 TL 12 ay 0 faiz. Tiggo 7'de Omoda 5'te de arkadaşlar yine 50.000 TL takas desteği, 100.000 TL 12 ay 0 faiz. Tiggo 8 Pro'da da 2500 TL bir yakıt indiriminden, yakıt desteğinden bahsediliyor. Tabi yine bayilere gittiğiniz zaman bu kampanyalardan yararlanabiliyor alıcı, yani binici olan arkadaşlar. Yine güzel bir haber ve böyle haberlerin nitekim devam etmesi dileğiyle ki arkadaşlar bir aksilik olmadığı sürece döviz kurlarında bu kampanyaların devamı gelecek gibi gözüküyor. Yine biz takip edip size an ve an bilgi vereceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tüm bilgilerden haberiniz olsun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.